Galenişi. Hazırlayan ve sunan İrfan Çağatay Aleksiva.
Merhaba, ben İrfan Çağatay. Doğu Karadeniz'de Lazlar özelinde halk inançları ve mitolojisini ele alacağımız podcast serimiz Galenişi'nin ilk bölümüyle sizlerle birlikteyim. Galenişi Lazca bir kelime ve dışarıdaki demek. Burada dışarıdakiden kasıt evin dışarısında olan, ev haricinde olan demek ki bu da aslında insan harici diğer varlıkları, cinleri, perileri, cadıları tabii ki, germagoçileri, yaban adamlarını, koncolozları, nazarı, büyüyü, bunların hepsini kapsayan bir kelime, hepsini ifade eden bir kelime. Uğursuzlukları da yine ifade eden bir kelime. Çünkü bunların hepsi insanın başına yöre Türkçesindeki adıyla dışarılıktan, yani dışarı şerrinden kaynaklanır. Bütün bu talihsizlikler, olaylar, doğaüstü varlıklar hepsi galenişidir. Biz de bu podcast serimizde tabii bu insan harici doğaüstü varlıkları ele alacağımız için Lazca bir isim olan galenişi adını uygun gördük. Podcast serimizin ilkinde sizlerle caziler hakkında konuşmak istiyorum. Hepimiz mutlaka duymuşuzdur. Cadi, cazı, cazi, cadı şeklinde bu kelimeyi. İşte genelde kadınlar hakkında kullanılan bir şey, bir ifade. Fakat aslında erkekler de cadı olabilirler. Kelimenin kökü Farsça büyücü demek, büyücü kadın demek daha da ziyade. Oradan Türkçe'ye ve yöre Türkçesine ve Lazca'ya girmiş cadı kelimesi.
Cadı kelimesi Lazca'ya girmeden önce, Türkçeden önce Mangisa kelimesi kullanılıyordu Lazca'da ki Didamangisa adında korunmuş bu kelime. Didamangisa Ardeşen tarafında bir nevi cadıdır yine. Şöyle, bahçelerdeki mısırları, salatalıkları çocukların yemesini önlemek için, bahçeye girmelerini önlemek için Didamangisa diye bir öcü uydurulur. Bahçeye girersen Didamangisa gelir, onun elinde bir çengel vardır. Bu çengeli senin ayağından yakalar ve seni toprağın altına götürür, seni kaçırır diye çocukları korkuturlardı. Ve gerçekten bu oldukça işe yarar bir yöntemdi. Hatırlıyorum, çocukken mısır tarlalarının önünden bile geçemezdik. Mısır varken, yani hasat henüz kalkmamışken, işte Didamangisa gelecek, işte bizim oradaki adıyla Haladida gelecek, bizi kaçıracak diye. Oldukça etkili bir yöntem bu Didamangisa bu anlamda. Buradaki Dida Mangisa kelimesindeki Dida yaşlı kadın demek, Mangisa da büyücü demek aslında. Yine büyücü kadın demek. Ve Yunanca bir kelime Mangisa, Maisa da derler Yunanlılar. Cazi inancı diğer demin saydığım orman varlıklarından, koncolozlardan, germakoçilerden, perilerden biraz daha farklı. Şu açıdan farklı. Cadiler içimizden biri aslında, öyle doğaüstü bir varlık değil. Bunlar doğaüstü güçler kazanmış, bazı meziyetler edinmiş, bazı yöntemler öğrenmiş, bazı büyücülük faaliyetleri öğrenmiş insanlar ve bunlar cemiyetler halinde yaşıyorlar. Yani tek başına değiller. Bunlar bir cemiyet oluşturuyorlar, gizli bir cemiyet oluşturuyorlar ve buraya intisap etmek, katılmak öyle kolay bir şey değil. Çıraklıkla başlıyorlar. Daha tecrübeli bir cadının yanına çırak olarak giriyor. Daha sonra icazetini alıyor. Kimden icazetini alıyor? Cadılar padişahından, cadılar sultanından icazetini alıyor. Daha sonra da cadı oluyor. İşte oradan devam ederse o zaman rütbesi artıyor cadıların. Rivayete göre Cadılar Sultanı Kırım'da yaşarmış. Yine başka bir rivayete göre Mısır'da yaşarmış ki her ikisi de bakıldığı vakit bir deniz var ve denizin öte tarafı, öte kıyısında yaşıyor Cadılar Padişahı.
Buraya cadılar senede birkaç kere işte bu icazet alma vesaire için giderler, cadılar sultanına görünürler. Ondan icazet alırlar. Buraya tabii gitmek için yayan gitmezler. Çeşitli vasıtalar kullanırlar. İşte küplere binerler, süpürgelere binerler, onsoru dediğimiz eleklere, kevgirlere binerler ve o şekilde uçarak giderler. Göz açıp kapayıncaya kadar buralara varırlar. Cadıların ününün kötü olmasının sebebi yeni doğan ölümleri. Rivayete göre cadılar yeni doğan çocukların kimilerine göre daha ziyade ciğerlerini, bazılarına göre kalplerini yermiş. Bunu yemek için müthiş bir istek duyarlarmış. Yeni doğan bir çocuğun haberini alınca müthiş bir iştaha kapılırlar ve onun ciğerini alıp yemekten başka bir şey düşünemezlermiş. Bu yüzden cadılar gece özellikle tabii lohusa kadınların evlerine gider, çocuğu boğarlar ve ciğerini ellerindeki kukari dediğimiz ya da kukalensi dediğimiz ucu eğri bir değnek vardır demirden. Ondan alırlar, söküp alırlar ve gidip ormanda işte diğer cadılarla birlikte bir ateş yakarlar. Hani bu Hollywood filmlerinde anlatıldığı gibi ona benzer şekilde bir halka oluştururlar. Ortaya ateş yakarlar ve herkes kendi bulduğu ciğeri orada pişirip yer. E, tabii bundan hariç işte domuza binerler. Domuzlara binip mısır tarlalarına zarar verirler. Büyü yaparlar insanlara. Kötü büyü yaparlar sevmedikleri, takıştıkları, problem yaşadıkları insanlara. Kara büyü yaparlar, kıskandıkları insanlara kara büyü yaparlar. Buzağıları öldürürler, inekleri sağarlar gece. Böyle insanlara çeşitli zararları dokunur. Cadıların bu şerrinden korunmak için insanlar da tabii boş durmuyorlar. Ne yapıyorlar? Öncelikle cadılar çeşitli bu kötülüklerini yaparken çeşitli hayvanların şekline bürünürler. Örümcek olurlar mesela, en çok örümcek ya da tırtıl, hani bu larvalar, onların şekline bürünürler. Onlar küçük olduğu için deliklerden girerler, bacalardan böyle ağlarıyla sarkarlar ve çocuğun beşiğine kadar gelip onu orada boğabilirler. Tırtıl kelimesinin karşılığı, Lazca karşılığı beregemşkidale, yani çocuk boğan demek. Bu da cadıların genelde tırtıl şeklinde bürünmelerine bağlanır. Cadılar yine besmele ile kapanmamış, dua ile kapanmamış kapıları, pencereleri içeriden açabilirler. Yani onlar için kapı açmak marifet değildir. Fakat besmele ile kapanmışsa o kapıyı açamazlar artık.
Cadıların çocuğa, yeni doğan çocuğa zarar vermelerini önlemek için çeşitli yöntemler uygular insanlar. Birincisi, e, rivayete göre yine çocukların dişi çıkıncaya kadar bu çocuğun korunması gerekir. Çocuğun dişi çıktıktan sonra ciğerinde insan dışkısı kokusu olurmuş. Artık cadılar bu ciğeri yiyemezlermiş. Yani hoşlarına gitmezmiş tadı. O yüzden dişi çıkıncaya kadar çocuklar muhafaza edilmelidir, korunmalıdır. Bunun için ne yapılması gerekiyor? Mutlaka çocuğun korunaklı bir odada saklanması, muhafaza edilmesi ve yalnız bırakılmaması gerekiyor hiçbir zaman. Kapılar, pencereler, eskiden ahşaptı evler tabii. O ahşapların arasındaki boşluklar, tırtılların, örümceklerin girebileceği boşluklar vesaire, oraları güzel kapanır, tıkanırdı oraları, delikler vesaire. Kapının önüne işte baltalar, kesici aletler, bıçaklar vesaire konur ki cadı gelse işte bunlar beni sağ komaz deyip yakalarlarsa korksun. Bir de ilginç bir şey, cadılar ağlardan korkarlar, balık ağlarından. Bir şeyin üzerine mesela bir ağ sererseniz, mesela beşiğin üzerine balık ağı sererseniz cadılar beşiği göremezler. Ağla kapanmış olan şeyleri göremezler cadılar. Bu yüzden beşiklerin üstleri ağla örtülür. Yahut da beşiğin bir tarafına bir ağ parçası bağlanır. Kapıya, pencereye ağ parçası konur vesaire. Bu çeşit uygulamalar cadıların bölgeye, oraya girmelerini engeller. Mesela bir cadının üzerine ağ atarsanız cadıyı yakalamış olursunuz. Oradan artık kaçamaz. Çeşitli bezler, kırmızı renkli bezler, beyaz renkli bezler asılır beşiğin etrafına. Tılsımlar yapılır. Bunlar da yine cadıların korkması içindir. İşte bir tılsım, yanlış hatırlamıyorsam bir deniz salyangozu kabuğu, köstebek tırnağı, ondan sonra çıra, yumurta kabuğu, anskili denen bir bitkinin, dikenli bir bitkinin halkası vesaire, bunlarla bunları birbirine bağlayarak tılsımlar yapılır ve beşiklere yine konur. Bunlara cadılar yaklaşmak istemezler, yaklaşamazlar. Tabii cadılar da önlem alırlar. Birincisi giderler yedi ya da dokuz virane evin, yani yıkılmış artık kimsenin yaşamadığı, viran kalmış evin ocağından, ateş yakılan yerinden kül alırlar. Bunu zembillerine koyarlar, yanlarında bulunur. Veyahut yeni ölünün mezarından toprak alırlar. Yine bunu zembillerinde yanlarına, yanlarında taşırlar. Daha sonra ne yaparlar bunu? Çocuk boğmak için gittikleri evlerde anneleri çocuğun yanında uyuyordur. Onun uyanmaması için ölü toprağını annenin üzerine serperler. Karabasan dediğimiz mevzu gerçekleşir anne için. Uyanık olsa bile yerinden kalkamaz ve çocuğu boğar.
cadılar. Kül de yine aynı şekilde yedi ocağın külü serpince de çok derin bir uykuya dalarmış, ölü uykusuna dalarmış. O yüzden uyanamazmış anne ve yine cadı çocuğu boğar. Bundan hariç bir kişi birinin cadı olduğunu biliyorsa, fark etmişse ve onun yüzüne üç kere cadı olduğunu söylerse o kişinin artık cadılığı son bulurmuş. Yine cadıların Lazca'da kudelon yani kuyruklu derler cadılara. Çünkü onların bir kuyruğunun olduğuna inanılır. Görünmeyen bir kuyruğunun olduğuna inanılır. Bu kuyruk sadece suda ortaya çıkarmış. Yine koltuk altlarında bir tüy olduğuna inanılırmış cadıların. Eğer kuyruğunu ve koltuk altındaki o tüylerini keserseniz cadıların cadılıkları son bulurmuş artık. Cadılık yapamazlarmış. Kimilerine göre insan dışkısı, kimilerine göre hazırladıkları gizli bir madde, bir iksir, onu koltuk altlarına sürerek cadılar uçabilirlermiş. Cadılar demin de dediğim gibi yine kevgirlere, büyük e, eskiden ayran çalkalanan büyük küplere binerek ya da süpürgelere binerek uçabilirlermiş. Fakat bunları gündelik hayatta kullanamazlarmış cadılar artık. Yani uçtuğu küple mesela ayran çalkalayamazmış ya da uçtuğu süpürgeyle yerleri süpüremezmiş. Yine bu bir kişinin cadı olup olmadığına dair bir işaret sayılabilirmiş bu gözlemlenirse. Cadılar hakkında bir sürü hikaye anlatılır. Yani şöyle söyleyeyim, iki bin on yılından sonra pek çok Laz köyünü dolaştım. Bu mitolojik hikayeler, memoratlar topladım. Bu görüşmelerde neredeyse her köyde bir cadı, yani halen yaşayan bazılarında hatta halen yaşayan, işte ismini vermekten kaçınıyorlar ama filanca cadıymış, cadı olduğu söyleniyor, işte böyle böyle yapmış şeklinde bana çok anlatıldı. Halen günümüzde bile bazı kişilerin cadı olduğuna dair çeşitli hikayeler vesaire anlatılıyor. Tabii bu anlatılan hikayelerin bir kısmını da kaydettim. Onlardan en tanınmış olanını, en çok bilinenini cadılar hakkında şöyle özetlersek, bir gün bir yeni gelin ilk doğumunu yapmış. Çocuk boğulmuş, sabah uyanmış da çocuk boğulmuş. İkinci, üçüncü vesaire derken hiçbir çocuğun yaşamaması üzerine artık ne yapalım filan. Komşulardan biri demiş ki, siz demiş büyük anneden, çocuğun büyük annesinden muhafaza edin demiş, koruyun demiş. Tabii öyle şey mi olur, büyük annesidir, cadılık vesaire yakıştıramamışlar. Yeni bir çocuk olmuş işte, çocuğun babası bir gün e, bir sınamaya tabi tutmuş, gitmiş kendisi tavan arasında hani tahtayı kaldırmış, çocuğun olduğu odayı izlemeye başlamış.
Neyse bir zaman sonra akşam, daha doğrusu gece, bir de bakmış ki annesi, kendi annesi gelmiş çocuğun üzerine, işte nasıl yapayım istemiyorum ama yapmam gerekiyor vesaire diyerek çocuğu tam boğacakken adam oradan fırlamış, annesini yakalamış. Bu çok anlatılan bir hikayedir. Bütün köylerde anlatılan bir hikayedir. Ailemden de cadılarla temas kurmuş ve bu tür olaylar başına gelmiş pek çok insan var. Cadıların öldükten sonra hortladığı söylenir. Yani ölen cadılar kötü oldukları için bu insanlar öldüklerinde hortlarlarmış. Cadılıkları biten, yani cadılıkları ifşa olan cadılar çok uzun yaşamaz. Öldüklerinde de bu cadılar hortlarmış. Bu yüzden hortlaklar ve cadılar arasında da bir ilişki vardır. Cadılar hakkındaki birinci podcast'imizi burada bitirelim. Bütün dinleyenlere şimdiden teşekkür ediyorum. Bir sonraki podcast'imizde görüşmek üzere.
Galenişi. Hazırlayan ve sunan İrfan Çağatay Aleksiva.